Merhaba. Bugün size Sihirli Kelimeler masalını anlatacağım. Hazırsanız başlıyorum. Buradan çok ama çok uzak bir yerde Kara Orman adı verilen bir orman varmış. Bu ormandaki hayvanların hepsi çok ama çok mutsuzlarmış. Sadece hayvanlar değil, tüm canlılar çok mutsuzmuş. Ağaçlar meyve vermez, çiçekler rengarenk açmaz, güneş bile parlamaz olmuş. Gördüğünüz gibi çok ama çok kasvetli bir ormanmış. Bu ormandaki hayvanların hepsi her sabah Aslan Kral'ın kükreme sesiyle uyanırmış. Aslan Kral etrafındakilere emirler yağdırırmış. Sen bunu yap, sen şunu yap dermiş. Kendisi hiçbir iş yapmadığı gibi sürekli yapılan hiçbir işi de beğenmez, etrafındakilere bağırıp dururmuş. Nehrin öbür tarafındaysa bu ormanın tam tersi bir orman varmış. Yemyeşil ağaçlar, rengarenk çiçekler, masmavi akan bir nehir varmış bu ormanda. Ve bu ormandaki hayvanların hepsi çok ama çok mutlularmış. Neşeyle şarkılar söylerlermiş. Bazen kahkahaları, kuşların cıvıltıları ta kara ormana kadar ulaşırmış. Kara ormandaki hayvanlar bu sesleri duyunca ah ah dermiş. Keşke ben de neşeli ormanda yaşayabilseydim. Hatta bir gün aralarında konuşmaya başlamışlar. Acaba neşeli ormana gitmenin bir yolunu bulabilirler miymiş? Onlar bunları konuşurken tüm bu olanlar birinin kulağına gitmiş. Kimin? Evet, Aslan Kral tüm bu olanları duymuş ve çok sinirlenmiş. Kendi kendine şöyle demiş. Tamam o zaman ben de onlara daha sert davranırım. O zaman kimse neşeli ormana gitmeye cesaret edemez demiş kendi kendine. Sonra ormandaki hayvanları karşısına toplamış. Hayvanlar onun korkusundan yuvalarından yeterince çıkamıyorlarmış. Bundan sonra kimse neşeli ormanın hayalini kurmayacak. Kimse orası hakkında konuşmayacak. Kimse oraya gitmeye çalışmayacak. Herkes kara ormanda mutlu olacak, gülecek demiş. Aslan Kral söyleyince hayvanlar mutlu olabilmiş mi? Hayır, hiç kimse gülmek ne demek bilmiyormuş ki bu ormanda. Bu durum karşısında Aslan Kral daha da sinirlenmiş. <laughs> Nasıl dediğimi yapmazlar, nasıl mutlu olmazlar diye düşünürken ormanın içinde bir yerde durmuş ve <laughs> ağlamaya başlamış.
Hüngür hüngür ağlıyormuş. Tam bu sırada oradan Bilge Baykuş geçiyormuş. Hey, hey Aslan Kral, neden ağlıyorsun? Demiş Bilge Baykuş. Bütün hayvanlar kara ormanı terk edecek. Ben yalnız kalacağım, demiş Aslan Kral. Aslan Kral'ın en büyük korkusu yalnız kalmakmış çocuklar. Bilge Baykuş da evet duymuştum. Herkes Neşeli Orman'a gitmeye çalışıyormuş. Orayı buradan daha güzel buluyormuş. Evet, evet doğru. Ne var şu Neşeli Orman'da hiç anlamıyorum, demiş Aslan Kral. Bilge Baykuş o zaman öğrenelim demiş. Orada neler var bulalım, kendi ormanımızda da yapalım. Hem belki o zaman bütün hayvanlar mutlu olurlar, demiş. Oh, demiş Aslan Kral. Bu harika bir fikir. Tamam, şimdi sen oraya gideceksin, ne olduğunu öğreneceksin, sonra gelip bana anlatacaksın, demiş. Anlayacağınız Aslan Kral hala emir vermeye devam ediyormuş çocuklar. Bilge Baykuş onun çok çaresiz olduğunu görmüş, bu yüzden ona yardım etmeyi kabul etmiş. Uçmuş, uçmuş, uçmuş ve sonunda Neşeli Orman'a ulaşmış. Neşeli Orman'da ağaçların arasında bir yere saklanmış ve ormandaki hayvanları izlemeye başlamış. Sabah olduğunda tüm hayvanlar neşe içinde uyanmışlar. Bam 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 bam. Hepsi neşeli bir şarkı söylüyormuş ve bir yandan da dans ediyormuş. Bunları gören baykuş çok şaşırmış. Ne yapıyor bunlar acaba diye düşünmüş. Hayvanlar neşe içinde şarkılarını söylerken aralarından bir kuş Bilge Baykuş'u görmüş ve yanına gitmiş. Cik cik cik. Hey, merhaba yabancı. Sen ne yapıyorsun burada? Demiş. Demiş Bilge Baykuş. Ben buradan geçiyordum, demiş. Aa, umarım ormanımızı beğenirsin, demiş kuş. Bir şey sormak istiyorum. Daha demin siz kendi kendinize bir şarkı söylüyor, dans ediyordunuz. Ben onu anlamadım. Aa, o bizim güneşi selamlama şarkımız. Her sabah doğan güneşe teşekkür ederiz. Bizi ısıttığı için sağ ol deriz. Ve sonra işlerimize başlarız. Teşekkür ederim mi? Demiş Bilge Baykuş. Hayatında ilk kez bu kelimeyi duyuyormuş. Hemen yanında getirdiği defterine bunu yazmış. Kuş Bilge Baykuş'a hoşça kal diyerek oradan uzaklaşmış. Bilge Baykuş ormanı aramaya, izlemeye devam ediyormuş. Daha sonra hayvanların arasındaki şu konuşmalara şahit olmuş. Günaydın arkadaşlar. Bugün yapılacak çok işimiz var. Evet, çok haklısın arkadaşım. Bugün ördek havuzunun doldurulması gerekiyor. Bana kim yardım edebilir? Ben sana yardım edebilirim, demiş zürafa. Teşekkür ederim, demiş ördek ve oradan gitmişler.
Peki biz ne yapsak? Biz de senin etrafta yardıma ihtiyacı olan birileri var mı ona bakalım. Tamam, haklısın. Hadi gidelim demişler ve gitmişler. Bilge Baykuş hayvanları izlerken çok ama çok şaşırmış. Çünkü tüm hayvanlar konuşurken parlıyormuş. Evet, hepsi ışık saçıyormuş. Buldum demiş Bilge Baykuş. Bu ormanın sırrını buldum. Bu ormandaki hayvanların hepsi sihirli. Evet, bu ormandaki hayvanların hepsi sihirli olmalı. Bu yüzden bu kadar mutlular demiş. Ve ormandaki sihrin kaynağını aramaya başlamış. Aramış, aramış, aramış. Ama hiçbir şey bulamamış. Kendi kendine düşüncelere dalarken yanına tekrar kuş gelmiş. Cik cik cik. Ey yabancı, ormanımızı çok sevdin sanırım demiş. Bilge Baykuş da evet evet çok sevdim. Sana bir şey soracağım demiş. Siz sihirli misiniz? <laughs> Diye gülmüş kuş. Sihirli mi? Hayır, biz sihirli değiliz. Ama sihirli olan bir şey varsa o da bizim kelimelerimiz demiş. Kelimeler mi demiş Bilge Baykuş. Nasıl yani? Buradaki hayvanların hepsi birbirine karşı çok saygılıdır. Herkes birbirine yardım eder ve en önemlisi sihirli kelimeleri kullanır. Her sabah birbirimize günaydın deriz. Birbirimizden bir şey isterken rica ederiz ve teşekkür ederiz. Birinin kalbini kırdıysak, onu incittiysek özür dileriz. İşte bunlar hep bizim sihirli kelimelerimiz demiş. Bilge Baykuş çok şaşırmış. Kelimelerin sihirli olabileceğini hiç ama hiç bilmiyormuş. O zaman hepsini bana öğret demiş Bilge Baykuş. Ve tüm kelimeleri defterine not almaya başlamış. Sonrasında Bilge Baykuş kuşa şu kelimeyi kullanmış. Teşekkür ederim kuş. Cik cik cik, sen de yeni bir kelime öğrendin. Sihirli kelimemizi kullandın demiş. Birbirlerine hoşça kal demişler ve Bilge Baykuş kara ormana doğru uçmuş. Kara ormana vardığında hemen Aslan Kralı bulmuş. Aslan Kral'a öğrendiği her şeyi anlatmaya başlamış. Tüm sihirli kelimeleri göstermiş. Aslan Kral da çok şaşırmış. Bu kelimelerin bu kadar işe yarayacağını bilmiyormuş. Sonra Aslan Kral ormanında öğrendiği her şeyi kullanmaya başlamış. Ormandakilere günaydın demiş. İyi günler demiş. Teşekkür etmiş. Yardımlaşmış. Ve iyi geceler demiş. Sonunda tüm ormandaki hayvanlar sihirli kelimeleri kullanmaya başlamışlar. Orman yavaş yavaş neşeli orman gibi bir ormana dönüşmüş. Tüm hayvanlar mutlu bir şekilde yaşamaya başlamışlar. Bu masal da burada bitmiş. Peki sizler hangi sihirli kelimeleri biliyorsunuz? Bunlardan birkaçını bana örnek verebilir misiniz?
Hoşçakalın. Bir sonraki masalda görüşürüz.